Merhaba, ben Deniz Umut Aypek, 17 yaşındayım, SEYEV bursiyeriyim. Öncelikle Türkçe'de çok fazla üzerinde durmadığımız kendimizi ifade etme durumu İngilizce'de kesinlikle aynı değil. İngilizce'de kendimizi ifade etme biraz daha ağır basıyor. Bundan ötürü İngilizce'de kendimizi ifade ederken Türkçe yetkinliğimizin de arttığı söylenilebilir ve kesinlikle benim perspektifimi bu alanda geliştirdi. SEYEV gibi bir organizasyonun varlığı bizi aslında kendimizi iyi hissettiriyor. Yani önemsendiğimizi belli ettiği için bu bağlamda motivasyonumuz eğitime odaklanma konusunda çok fazla ilerleme kat ettiriyor. Öncelikle hayal ettiğim kariyer üzerine İngilizce kesinlikle çok önemli bir prensip. Bundan ötürü de sırf dil eksikliğinden dolayı kariyerimde herhangi bir sorun yaşamayacağımın özgüveninin sahibi olduğum için hiçbir sıkıntı yaşamıyorum ve vizyonumu kesinlikle küreselleştiriyor. Edindiğim en önemli beceri etkili iletişimdir. Arkadaşlarımla, öğretmenlerimle, buradaki çalışanlarla etkili iletişim hem İngilizce hem Türkçe şeklinde kendimizi geliştirme fırsatı yakalattı ve bu eğitim esnasında kesinlikle dil ediniminin inceliklerini öğrendim. Yani İngilizce olsun, farklı bir dil öğrenmenin anahtarını öğrendim.